Merhaba NovaVerse izleyicileri. Magazin dünyasında bomba etkisi yaratan bir ayrılık haberiyle karşınızdayız. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın büyük aşkı sona erdi. Üstelik evlilik beklenirken gelen bu ani ayrılık, herkesin kafasında koca bir soru işareti bıraktı. Ayrılık haberi ve ilk tepkiler. 2 yıldır süren ilişkileriyle sık sık magazin gündeminde yer alan Hande Erçel ve Hakan Sabancı çifti, geçtiğimiz günlerde yollarını ayırdı. Hande Erçel, sosyal medya hesabından Hakan'la olan tüm fotoğraflarını sildi. Bu hamle, ayrılığı resmen duyurmuş oldu. Peki Hakan Sabancı ne yaptı? O da aynı şekilde Instagram hesabından birlikte oldukları tüm kareleri kaldırdı. Ancak asıl dikkat çeken gelişme, annesi Arzu Sabancı'nın yaptığı imalı paylaşım oldu. Cehalet de uyku gibidir. Seni uyandıran kişiye ilk tepkin kızgınlıktır. Bu sözler, ayrılığın perde arkasında başka şeyler olduğunu düşündürdü. Hande Erçel sessizliğini bozdu. Ayrılık sonrası İstanbul Havalimanı'nda görüntülenen Hande Erçel, muhabirlerin sorularına sadece şu kısa yanıtı verdi. Bu konuda konuşmayacağım, teşekkür ederim. Zafer bayramınız kutlu olsun. Kısacası Erçel, konuyla ilgili yorum yapmaktan kesinlikle kaçındı. Hakan Sabancı ilk kez konuştu. Ve beklenen açıklama sonunda geldi. Hakan Sabancı, Gel Konuşalım programında sessizliğini bozdu ve şu sözleri söyledi. Ayrılık hakkında konuşmak istemiyorum. Bizim özelimiz ama aldatma ile ilgili bir durum söz konusu değil. Bu açıklama, özellikle ihanet iddialarına net bir yanıt olmuş oldu. Ancak ayrılık sebebinin tam olarak ne olduğu hala net değil. Ayrılığın sebebi ne? Program sunucusu Ece Erken, ayrılığın arka planını şu şekilde yorumladı. Ağustos başından beri araları kötüydü. Hande Erçel evliliği konuşmak istiyordu. Hakan da hazırdı ama aileden destek gelmedi. Belki de bu yüzden Arzu Sabancı artık istemiyor. İddialar arasında Arzu Sabancı'nın bu ilişkiyi hiçbir zaman onaylamadığı da yer alıyor. Geçmişten mutluluk kareleri, şimdi sessizlik. Bir zamanlar Roma-Paris treninde çekilen aşk dolu fotoğraflar, şimdilerde sadece bir anı. O zamanlar bu fotoğraflar ayrılık iddialarını yalanlıyordu. Ama artık hem Hande hem Hakan, sosyal medya hesaplarından bu kareleri kaldırarak yollarını resmen ayırdı. Peki sizce bu ayrılığın arkasında ne var? Gerçekten sadece evlilik baskısı mı, yoksa işin içinde başka sebepler de olabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Yeni gelişmeler oldukça NovaVerse olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Bu tarz videolardan haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evlilik beklenirken ayrılık gelmişti. Hakan Sabancı Hande Erçel'le ayrılığı ile ilgili ilk kez konuştu. İhanet iddialarına son noktayı koydu. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın evlenmeleri beklenirken ani bir kararla yollarını ayırması, herkesin kafasında soru işaretleri yaratmıştı. Çeşitli dedikoduların dolaştığı ayrılığın ardından, Hande Erçel'den sonra Hakan Sabancı da sessizliğini bozdu. Hande Erçel ile Hakan Sabancı'nın 2 yıl süren büyük aşkı geçtiğimiz günlerde son buldu. Ayrılık sonrası bir açıklama yapmayan çiftten ilk hamle ise Hande Erçel'den geldi. Sosyal medya hesabındaki fotoğrafları silen ünlü oyuncudan sonra gözler Hakan Sabancı'ya çevrilmişti. Önce Hande Erçel'i eleştiren bir paylaşımı beğenen Arzu Sabancı, ayrılık haberlerinin ardından da "Cehalette uyku gibidir. Seni uyandıran kişiye ilk tepkin kızgınlıktır" diye yazdı. Bu paylaşımının ardından büyük tepki alan Arzu Sabancı, çareyi yurt dışına gitmekte bulmuştu. Son olarak Hakan Sabancı da Hande Erçel'le olan fotoğraflarını sosyal medya hesabından silmişti. Tüm bu gelişmelerin üzerine geçtiğimiz günlerde ilk defa tek başına görüntülenen Hande Erçel'e ayrılık iddiaları soruldu. Ayrılık sorularına tek cümlelik cevap. Hande Erçel muhabirlerin ayrılık sorularını tek cümleyle cevapladı. Erçel, bu konuda konuşmayacağım, teşekkür ederim. Zafer bayramınız kutlu olsun. Konuşmak istemiyorum, bir daha söylüyorum konuşmayacağım dedi. Hakan Sabancı sessizliğini bozdu. Hande Erçel'in yaptığı ayrılık açıklaması sonrasında Hakan Sabancı da konuya dair ilk kez konuştu. Aldatma söz konusu değil. Bir magazin programına konuşan Sabancı, ayrılık hakkında konuşmak istemiyorum. Bizim özelimiz ama aldatma ile ilgili bir durum söz konusu değil ifadelerini kullandı. Hande Erçel'den ayrılan Hakan Sabancı ilk kez konuştu. Aldatma sorusuna yanıt verdi. Ünlü oyuncu Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'nın 3 yıl süren büyük aşkı sona erdi. Erçel'in ardından iş insanı Sabancı, sürpriz ayrılık sonrası ilk defa konuştu. Sabancı, aldatma sorusuna verdiği yanıtla dikkat çekti. Haber merkezi, ünlü oyuncu Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı çifti magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. 31 yaşındaki başarılı oyuncu Hande Erçel'in Hakan Sabancı ile geçtiğimiz aylarda ayrıldığı iddia ediliyordu.
Geçtiğimiz haftalarda Paris dönüşü havalimanında basın mensuplarına konuşan güzel oyuncu, sevgilisi Hakan Sabancı'nın yanında olmamasına, "Hakan yanımda değildi çünkü iş için gittim. Genellikle iş seyahatlerime benimle gelmiyor, daha çok tatillerde beraberiz" diye konuşmuştu. Hakan Sabancı, sevgilisi Hande Erçel ile birlikte Roma-Paris treninde çekildiği fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Bu sürpriz kareler, ayrılık haberlerini kesin dille yalanlamıştı. Tam her şey yolunda gidiyor derken ve evlenmeleri beklenen Hande Erçel, Instagram hesabından Hakan Sabancı ile olan fotoğraflarını kaldırmıştı. Hande Erçel ve Hakan Sabancı neden ayrıldı? Gel Konuşalım programında Ece Erken, ayrılıkla ilgili, Ağustos ayının başından beri araları kötü. Hande Erçel yeğeni ve kız kardeşiyle tatile çıktığı zaman zaten ayrıydılar, sadece beklediler. Sebep ise evlilik. Hande Erçel artık evliliği konuşmak istiyor, Hakan Sabancı da yakın evliliğe aslında. Belki bundan dolayı Arzu Sabancı artık istemiyor, demişti. Mutluluk fotoğrafları mazide kaldı. Çift, ayrılık haberleriyle ilgili resmi bir açıklama yapmazken, sosyal medyada birbirlerini takip etmeye devam ettikleri görüldü. Erçel'in ardından Hakan Sabancı da birlikte yer aldıkları tüm kareleri Instagram hesabından kaldırdı. Hande Erçel'den ilk açıklama. Hande Erçel, ayrılık sonrası ilk defa İstanbul Havalimanı'nda görüntülenmişti. Gazete Magazin mikrofonuna konuşan oyuncu, Hakan Bey ile ayrılığınızla ilgili hiç açıklama yapmayacak mısınız sorusuna Erçel, bu konuda konuşmayacağım, teşekkür ederim. Zafer bayramınız kutlu olsun. Konuşmak istemiyorum, bir daha söylüyorum konuşmayacağım, yanıtını vermişti. Hakan Sabancı, aldatma söz konusu değil. Erçel'den sonra iş insanı Sabancı'dan bir açıklama geldi. Hakan Sabancı'nın annesi Arzu Sabancı'nın bu ilişkiyi onaylamaması sebebiyle ayrıldığı öne sürülmüştü. Bir diğer iddia ise çiftin ihanet sebebiyle ayrıldığıydı. Şoke eden ayrılık sonrası ilk defa açıklamalarda bulunan Hakan Sabancı, Gel Konuşalım programında sunucu Ece Erken'e konuştu. Sabancı, ayrılık hakkında konuşmak istemiyorum. Bizim özelimiz ama aldatma ile ilgili bir durum söz konusu değil, ifadelerini kullandı.